Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 79. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir kare sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Düz bir kağıt üzerinde resmedilmiş ABCD karesinin içinde 4 tane eş K karesi, 3 tane eş L karesi ve mavi boyalı bölgenin bir tablet ile fotoğrafı çekildiğinde şekil 1'deki gibi dikey görüntü elde ediliyor. Tabletin ekran çevirme özelliği ile ekran yatay hale getirildiğinde aynı fotoğraf ekranın 3'te 1'ini kaplıyor. Şekil 2'de mavi boyalı bölgenin alanı 15 cm kare olduğuna göre tablet ekranının eni kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada birinci durumda tableti fotoğraf çekildiğinde dikey görüntü kağıdın tamamını gösteriyor gördüğünüz gibi. Yatay çevirdiğinde de tam 3'te 1'ine düştüğüne göre, yani şuradaki görüntü sağdaki dikdörtgen görüntüsü, kağıdın görüntüsü soldakinin 3'te 1'ine düştüğüne göre alanı 3'te 1'ine düşmüş oluyor görünen alan. Dolayısıyla benzer karede bütün kareler zaten birbiriyle benzerdir ve burada veya dikdörtgenler de benzer oranda küçültülmüş oluyor ve alanların oranı benzerlik oranının karesi olduğu için eni kaçta kaç oranında küçüldüğüne bakacağız burada. Benzerlik oranına ben burada k dersem k'nın karesi, yani benzerlik oranının karesi 3'te 1'i oranında değiştiği için 3'e eşit diyelim. K burada ne olmuş oluyor? Kök 3 oluyor. Yani kenarlar kök 3 oranında büyümüş oluyor. Yani şuradaki kenar 1 birimken şuradaki kenar, kısa kenar kök 3 katı olmuş olur. O yüzden biz burada aynı zamanda şurası gördüğünüz gibi şekil kare olduğuna göre şuradaki ABCD şekli bir kare olduğu için bu kenarla bu kenar zaten birbirine eşittir. Aynı şekilde yan kenarlar da eşittir. Biz dolayısıyla bakın buraya 4 tane K var. Burada da 3 tane L var. Eşitlenmesi için 4 ve 3'ün ortak katını alacağız. Yani ben buradaki her bir parçaya 4K diyebilirim. Aynı şekilde burayı da 4 parçaya böldüğü için her bir parçaya 3K diyebilirim. Dolayısıyla burası da küçük kare şekiller kare olduğu için burası da 3K olur. Gördüğünüz gibi burası da 4K oluyor. Ortadaki mavi şekle bakarsanız da ABCD şekli bir kare olduğu için burası 12K ise burası da 12K olmalı. Dolayısıyla 12K olması için 4 artı 3 7 olduğu için şu kısma gördüğünüz gibi 5K kalıyor. Ortadaki mavi dikdörtgenin uzun kenarı da zaten 12K. O zaman mavi dikdörtgenin alanını verdiği için onu yazalım. Mavi dikdörtgenin alanı 5K çarpı 12K eşittir bize 15 olarak verilmiş. Burada gerekli sadeleştirme yaparsam K'yı bulabilirim. Her tarafı 5'e böldüm. Burayı 5'e böldüm 3 oldu. Burayı 3'e böldüm. Burayı 3'e böldüm. Burası 4 oldu. Burada sağ tarafta 1, sol tarafta 4K kare kaldı. 4K kare eşittir 1 ise K kare eşittir 1 bölü 4. K oranı burada, yani K sayısı 1 bölü 2 olmuş oluyor.
Bu arada bu benzerlik oranı K ile karışmasın. Onu değiştirelim. Benzerlik oranını örneğin T demiş olalım. Benzerlik oranının karesi 3 iken T benzerlik oranı kök 3 katı olduğunu söyleyelim. Şimdi burada K'yı 1 bölü 2 bulduk. Bize soruda neyi soruyor? Tabletin enini. Tabletin eninde gördüğünüz gibi birinci durumdaki kağıdın eniyle aynı. Dolayısıyla şuradaki eni bulacağım ben önce. Onun da kök 3 katını alacağım. Yani şurası gördüğünüz gibi 12K'dır. 12K dediğimiz alan ne olmuş oluyor? 12 çarpı 1 bölü 2'den gördüğünüz gibi 6 olur. Zaten biz kök 3 katı olduğunu söylemiştik. Yani buradaki kenar bu kenarın kök 3 katıdır. Dolayısıyla bize sorulan eni soruya göre ne bulacağız? 6'yı kök 3'te çarpacağız. O yüzden burası 6 kök 3 olmuş olur. Cevabımız da E seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.